Merhaba arkadaşlar, bugün Batuhan şutlarını seyredeceğiz. İşte Batuhan şutları. Ha, kaleci çıkarttı. <laughs>
Sen spiker, bak gülme, spiker ol.
Neymar. Neymar çekti. Sevdiği bölgeler Neymar. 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 Sektiriyor topu. Neymar. Kaleci.
Neymar'ın ayakları yok lan. Az önce yoktu bak ayakkabı.
Neymar olmadı Neymar.
Ayakkabıları yok çocuğun.
<laughs> Neymar. Neymar. İğrenç bir şut. Neymar vurdu. Kaleci. Oğuz Dağlaroğlu. Yine Neymar, yine Oğuz. Bir şut daha kaleci.
Oo.
Neymar dışarı. Neymar şut. Kaleci Oğuz Dağlaroğlu yine.
Ben ayarlayacağım şimdi. Klasik olsun, ben oynayamıyorum onda.
Şimdi Neymar dışarı.
Artık artık bununla şut çekiyor. Bu onu ayarladım.
Hı.
Ben şöyle daha iyi.
Şimdi Neymar şut kaleci. Neymar. Neymar şut kaleci. Neymar sevdiği bölgeler, Neymar vuruyor. Top dışarı gidiyor. Neymar. Neymar dışarı.
Sen sana attığım doksan hatırlıyor musun?
Evet, bana attı doksan.
Oo, güzel bir nak öyle knuckleball.
Oo, işte izleyin. Tam bu kadar mı çekelim? Elim yoruldu.
Otur şuraya.
Ama yine de elimden bırakmıyorum Batu. Elim yoruldu.
Otur otur. Otur.
Ya elim yoruldu.
Şöyle üstüne koy, üstüne. Ama yukarı kaldır azıcık. Öyle değil. İndir. Böyle böyle. Heh, böyle. Bu şekilde. Tamam mı? Öyle değil mi? Sen ekrana bak. O zaten çeker, sen buraya bak.
Neymar, Neymar şut, gol!
Oo.
İnanılmaz bir gol. Neymar dışarı. Neymar olmadı. Neymar bomboş kaleye ama dışarı. Neymar, Neymar'ın şutu dışarı. Ay kaleci Oğuz Dağlaroğlu, Neymar yine. Olmadı. Neymar sevdiği bölgeler, Neymar dışarı.
Anneanne şimdi Ronaldo olacak.
Neymar olmadı.
Ya artık bırakabilir miyim?
Hayır.
Ya ne zaman bırakacağım?
Hiçbir zaman.
Ya Batuş ya. Belim ağrıyor.
Bekle ya. Messi mi alalım? Aynen Messi alalım. Lionel Messi. Evet. Arkadaşlar bir on bir maç. Messi, Messi.
Messi, Messi, Messi.
Messi, salak Messi nereye vuruyor Messi?
Messi olmadı.
Nereye, neyle vuruyor lan bu hakikaten? Ha bu ortaymış, tamam.
Messi. <laughs>
Anladım. Salak Messi bir şut çekemiyor.
Messi golcü.
En kötü kaleciyi seçeceğim yakında.
Messi, Messi dışarı. Messi serbest vuruş kullanacak. Messi
Bir ölü yaprak.
şut kaleci. Messi, Messi şut dışarı. Messi şutunu çekiyor, dışarı çıkıyor. Messi olmadı. Messi, Messi bomboş kale. Ne yapıyor bu, neyin nesi? Messi bomboş kale. Çok kolay.
Bak sana.
Messi, Messi, Messi dışarı. Hip hop gibi. Messi aşırttı, olmadı. Messi sevdiği bölgelerden bir vuruş deneyecek.
Aşı.
Lionel Messi vuruyor. Üstten dışarı gidiyor. Aa, benim de boynum ağrıyor. Messi olmadı. Messi olmadı. Lionel Messi olmadı. Yine olmadı. Lionel Messi.
Of.
Messi, Messi şut.
Bak gördün mü? Ölü yaprak.
Evet.
Knuckle.
Messi bir plase olmadı.
Plase mi ölü yaprak?
Hayır plase.
Knuckle ball.
Bak.
Nak bak bu plasede bu plasede knuckle ball'la vuruyorum.
Hayır bak böyle böyle vurdu. Bak plase.
Ama çok güzel vuruyor değil mi?
Evet plase. İşte arkadaşlar PlayStation üç.
Oo, gördün mü direği?
Hayır.
Böyle bir koydum direği çarptı.
Şu
Bak şimdi bak.
Messi kaleci.
Çok güzel şutlar deniyor Messi.
Artık yeniden bırakayım ya Batuş. beş dakika oldu.
Bir şey olmaz. on, on beş Ne kadar bitecek. Oo.
Ya Batuş istemiyorum ya. Batuş bu kadar yeter.
YouTube'a açacağız, YouTube'a.
E o zaman Mobizen'i çekseydik.
Mobizen ekran çekiyor.
Ama seni çekecek, ben değil. Uf. İşte burada Batuhan şutlarını gördük ve videoyu K
Kapatırsan
ya ama elim yoruldu.
bekle şimdi değil. Şimdi bekle. Evet arkadaşlar, bana dön, bana döndür, bana, bana döndür, bana döndür, bana döndür.
Evet. Evet arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Gördüğünüz gibi şut teknikleri. Şimdi bir dakika bir şut tekniğini göstereyim arkadaşlar. Şuna bastığınız zaman bana bak. Şu R bir tuşuna basıp şuta bastığınızda gördüğünüz, bir dakika bir daha. Bir dakika arkadaşlar. Bu olmuyor şu an, bir dakika. Arkadan biraz yapalım. Şimdi şimdi yapacağım arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi plase vuruyor arkadaşlar. Ve direği zımalıyor. Bakın şu R şu. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. FIFA on altı on beş ile görüşürüz.